Stor perde alt süsleme su taşımız bu şekilde yapıyoruz. Önce sıcak silikon sıkıyoruz. Sonrasında su taşı diye tabir ettiğimiz şeritle üzerini süslüyoruz, kapatıyoruz kesilen yere. Ve perdemiz güzel bir hale geliyor. Bu şekilde. Önüne su taşını çektik, süsledik. Şimdi arka tarafına da çekiyoruz. Önceki görünümü böyle. Tekrar sıcak silikon sıkıyoruz. Sıcak silikon uzun ömürlü oluyor. Eskiden yıllar önce peligonla yapıyorduk bunu. Artık gelişti bu işler. Sıcak silikonla daha seri oluyor. Bu şekilde süslüyoruz. Perdenin güzel görünmesini sağlıyor. Evler için uygundur.